Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizin konusu iç içe kökler. Derse başlamadan önce kanalımıza abone olarak ve bu videoyu beğenerek bize destek olabilirsiniz. Şimdi a büyük 0 için m'inci dereceden kök, n'inci dereceden kök a. İç içe iki tane kök var. Arada herhangi bir sayı yok. O zaman ne yapıyorum arkadaşlar? Bu köklerin derecelerini çarpıyorum. Tek kök olacak şekilde tekrar sayımı yazıyorum. M çarpı n kök a olur. Şimdi buna bir örnek gösterelim. Üçüncü dereceden kök karekök 5 arkadaşlar. O zaman şurasının derecesi kaç? 2. Ne yapacağım? 3 ile 2'yi çarpacağım. 6. 6. dereceden kök 5 diye yazarım. Şimdi arada çarpım durumunda olan sayılar varsa ne yapıyorum arkadaşlar? Öncelikle hepsini tek kök içerisinde yazmam gerekiyor değil mi? Bakın köklerin derecelerini çarpmışım. A'nın kuvveti ne olmuş arkadaşlar burada? N çarpı T olmuş. B'nin kuvveti de sadece T var. C değişmiyor arkadaşlar. Bunu nasıl yapıyorum? Şimdi öncelikle A'yı içeri alayım arkadaşlar. C'nin yanına götüreceğim. Öncelikle B'nin yanına götürmek için ne olacak arkadaşlar? A üzeri N olacak. Yani m'inci dereceden kök, n'inci dereceden kök B çarpı A üzeri N oldu. N işte ne var arkadaşlar? T'inci dereceden kök, şöyle yazayım. T'inci dereceden kök C var. Şimdi A ve B'yi teker teker tekrar C'nin yanına göndermem lazım. Nasıl yapıyorum arkadaşlar? M çarpı N çarpı T kök içerisinde C sabitti arkadaşlar. C buradaydı. B'yi içeri aldığım zaman buradaki C'nin kökünün derecesi B'ye kuvvet olarak geçer. B üzeri T olur. A'nın kuvveti ne olacak arkadaşlar? A üzeri N'di. Tekrar T ile çarparsam A üzeri N çarpı T olacak. Şimdi buna bir örnek yazmışım. Bu örneği çözelim. Üçüncü dereceden kök 4 çarpı kök x eşittir. Karekök 3. dereceden kök 8 ise x kaçtır? Şimdi arkadaşlar öncelikle ne yapmam lazım? Şu 4'ü içeri atayım. 4'ü içeri attığım zaman ne olacak? 4'ün karesi olacak. 3. dereceden kök, tekrar kök yazacağım arkadaşlar. X çarpı 4'ün karesi eşittir. Burada herhangi bir sayı olmadığı için ne yapacağım? Köklerin derecelerini çarpacağım. 6. dereceden kök 8 oldu. Şimdi buradaki birinci ifadede tekrar köklerin derecelerini çarparsam 6. dereceden kök x çarpı 16 olacak arkadaşlar. Eşittir 6. dereceden kök 8. Her iki tarafın 6. dereceden kuvvetini alırsam ne olacak arkadaşlar? Karekökler şuradaki 6. dereceden kökler gidecek. Ne kaldı? X çarpı 16 eşittir 8. Köklerin dereceleri çift olduğu için bu şekilde yazabilirim arkadaşlar.
X çarpı 16 eşittir 8 ise ne yapacağım arkadaşlar? Her iki tarafı 16'ya böleceğim. 16'ya bölersem 16'lar sadeleşir. X eşittir 1 bölü 2 bulunacak. A büyük 0 için kök A çarpı kök A çarpı kök A n tane kök A'nın iç içe yazılması arkadaşlar. 2 üzeri n'inci dereceden kök A üzeri 2 üzeri n eksi 1 formülüyle bulunur. Şimdi ben buna bir örnek yazdım arkadaşlar. Öncelikle ben bunu normal bildiğim yoldan yapayım. Formül bilmeden yapayım. Ondan sonra bakalım arkadaşlar formülle karşılaştıralım. Şimdi ben buradaki 3'ü buraya alırsam 3'ün karesi olarak geçecek. Hemen köklerimi yazıyorum. 3'ün karesi çarpı 3 kök 3. Ben buradaki 3'leri çarparsam ne olacak? 3 üzeri 3'e eşit olacak. Ben onu tekrar yazayım. 2 tane kökü yazacağım. Sonra 3 üzeri 3 kök 3 oldu. Buradaki 3 içeri alırsam 3 üzeri 3'ün karesi olarak geçer. O da 3 üzeri 6'ya eşit. Tekrar köklerimi yazıyorum arkadaşlar. 3 tane kökü yazdım. 3 üzeri 6 çarpı 3 oldu. Peki bu ifade neye eşit arkadaşlar? Bakın 3 üzeri 7'ye eşit. 3 üzeri 7. Ben kökün derecesine bakarsam arkadaşlar köklerin derecelerini çarpmam lazım. O zaman ne oldu arkadaşlar? 8. dereceden kök 3 üzeri 7'ye eşit oldu. Bakın arkadaşlar burada biz ne dedik? Kaç tane 3'ün çarpımı? 3 tane 3'ün çarpımı. O zaman ne diyorum? 2 üzeri 3. dereceden kök 3 üzeri 2 üzeri 3 eksi 1 şeklinde yazabilirim. 2 üzeri 3 8'e eşit. 8. dereceden kök 3 üzeri 8 eksi 1. Buradan da arkadaşlar 8. dereceden kök 3 üzeri 7 şeklinde yazabilirim ki bakın arkadaşlar birbirlerine eşit oldular. N'inci dereceden kök a çarpı n'inci dereceden kök a yine çarpı sonsuza kadar gidiyor arkadaşlar. Burada sonsuza kadar gidiyor. Sınırlı sayıda değil. Burada ne yapmam lazım? Şimdi şöyle bir şey diyeyim. Ben bu ifadenin tamamına x dersem arkadaşlar, bakın buradan itibaren neye eşit olacak? X'e eşit olacak değil mi? Ben burayı görmesem, bakın şurayı görmesem siliyorum. Şöyle şurayı görmesem yine x'e eşit değil mi? Ben diyorum ki ben buraya x dersem ve birbirlerine eşitlersem eşitlik değişmeyecek. Çünkü sonsuza kadar gidiyor arkadaşlar. Ne oldu benim ifadem? N'inci dereceden kök A çarpı x eşittir x oldu. Her iki tarafın n'inci dereceden kuvvetini alırsam arkadaşlar ne olacak? Bakın n'inci dereceden kuvvetini aldım. N'inci dereceden kuvvetini aldım. Buradaki n'inci dereceden kökle kuvveti sadeleşir. A çarpı x eşittir. Ne olacak arkadaşlar? X üzeri n'e eşit olacak. Şimdi her iki tarafı x'e bölersem ne olacak? A eşittir x üzeri n eksi 1 olacak. Benden istediği neydi arkadaşlar? Bunun değeri. Bakın arkadaşlar. Ben her iki tarafın n eksi 1. dereceden kökünü alırsam ne olacak? X'i arıyorum çünkü eşittir x dedim. X eşittir. Ne olacak arkadaşlar? N eksi 1. dereceden kök a olacak. Her iki tarafın n eksi 1. dereceden kökünü aldım. Şimdi buna bir örnek yazayım arkadaşlar. Şöyle. 6. dereceden kök 32 çarpı 6. dereceden kök 32 çarpı 6. dereceden kök 32 bu şekilde sonsuza kadar gidiyor arkadaşlar. Bu işlemin sonucunu bulalım. Ne eşit olacak? Şimdi ben bu işleme ne diyeyim? Değeri x olsun. O zaman buradaki ifadenin tamamı da x'e eşit olacak. Çünkü ben burayı görmezsem arkadaşlar, burayı görmezsem yine aynı ifadeye eşit olacak. Sonsuza gittiği için. O zaman getirip değerini yerine yazarsam 6. dereceden kök 32 çarpı x olacak. Eşittir x. Her iki tarafın 6. dereceden kuvvetini alırsam arkadaşlar, 6. dereceden kuvvetini aldığım zaman buradaki dereceyle kuvvet sadeleşir. Ne olacak arkadaşlar? 32 çarpı x olacak, eşittir x üzeri 6. Bakın arkadaşlar. Şimdi her iki tarafı x'e bölersem ne olacak arkadaşlar? 32 eşittir x üzeri 5 olacak. 32 2 üzeri 5'e eşit arkadaşlar, eşittir x üzeri 5. Kuvvetler eşitse ne diyorum arkadaşlar? Kuvvetler de tek olduğu için buradan x eşittir 2'yi bulurum diyorum. Şimdi bizim formülümüz neydi? Hemen formülümüzle çözelim arkadaşlar. Şöyle şuradan ayırayım. Şöyle. Bakın arkadaşlar. Formülümüz n eksi birinci dereceden kök a eşittir x olacak değil mi? Bakın bizim kökümüzün derecesi kaçtı arkadaşlar? Yani n kaçtı? 6 idi. O zaman ne diyorum? 6 eksi 1 Kökün derecesi olacak. Kök 32 eşittir x'ten arkadaşlar. Buradan da 5. dereceden kök 32'ye eşit olacak. Eşittir x. 5. dereceden kök 32. 32 2 üzeri 5'e eşit. O zaman ne yaparım arkadaşlar? 2 üzeri 5 eşittir x olur. Buradan dereceyle kök gider arkadaşlar. Ne oldu? X eşittir 2 bulunmuş oldu. Bakın arkadaşlar yine aynı sonucu bulmuş olduk. Formülle de bu şekilde çözebilirsiniz. N'inci dereceden kök a bölü n'inci dereceden kök a bölü n'inci dereceden kök a bu şekilde sonsuza gidiyorsa arkadaşlar. Burada yapmamız gereken formül şu arkadaşlar. N artı 1. dereceden kök a'ya eşittir diyoruz arkadaşlar. Bu formülü bulmayı size bırakıyorum. Çarpma işlemindeki yaptığımız işlemlerin aynısı arkadaşlar. Aradaki tek fark buradaki çarpma işleminin yerine orada bölme var. Siz de buna göre yapabilirsiniz. Şimdi ben buna hemen bir örnek yazayım. Hem formülle hem de formülü bilmeden nasıl çözerim ona bakayım. Şimdi 4. dereceden kök 32 yazayım arkadaşlar. Sorum şöyle olsun. 4. dereceden kök 32 bölü 4. dereceden kök 32 bölü 4. dereceden kök 32 bu şekilde sonsuza gidiyor arkadaşlar. Sonsuza gidiyorsa bu ifadenin eşitini bulalım. Şimdi arkadaşlar ben yine buradaki ifadede ne diyorum? Şuraya x diyeyim arkadaşlar. Burası x olsun. O zaman ifadenin tamamı yine x'e eşit olacak. Ne oldu benim değerim? Bakın arkadaşlar 4. dereceden kök 32 bölü x eşittir x oldu. Şimdi her iki tarafın 4. dereceden kuvvetini alırsam 32 bölü x eşittir x üzeri 4 oldu arkadaşlar. Şimdi her iki tarafı x ile çarparsam arkadaşlar, burayı x ile çarptım, burayı da x ile çarparsam 32 eşittir x üzeri 5'ten. Buradan arkadaşlar 2 üzeri 5 2 üzeri 5 eşittir 32 2 üzeri 5'e eşit x üzeri 5. Buradan da x eşittir yine 2 çıkar. Şimdi formülle çözeyim arkadaşlar. Bakın formülümüze ne dedik arkadaşlar? Kökün derecesini 1 arttırıp kökü aynen yazıyorum. Şimdi benim ifadem buydu arkadaşlar. Kökün derecesi yani n dediğim ifade 4'e eşit. 4 artı 1. dereceden kök 32. Bu da ne eşit arkadaşlar? 5. dereceden kök 32'ye eşit. 32 de 2'nin 5. kuvveti. Bakın arkadaşlar kuvvetlerle kök sadeleşir. Ne kaldı? 2 kaldı. Yine aynı sonucu bulmuş olduk.
Eğer arada toplama işlemi varsa yine aynı işlemler arkadaşlar. Bakın ben diyorum ki şuraya x diyeyim. O zaman bu ifadenin tamamı neye eşit olacak? X'e eşit olacak. Yani benim ifadem kök içerisinde a artı x eşittir x oldu. Her iki tarafın karesini alırsam a artı x eşittir x kare olur arkadaşlar. Buradan da x kare eşittir a artı x denklemini çözmemiz gerekiyor arkadaşlar. Burada dikkat etmemiz gereken şey arkadaşlar, x sıfırdan büyük olacak. Bu denklemi çözerken x sıfırdan büyük olmalı diyoruz arkadaşlar. Sıfırdan büyük olan değeri alacağız. Çünkü çift dereceli köklerde kökün değeri pozitif olmak zorunda, negatif olamıyor. Şimdi buna bir örnek yazayım arkadaşlar. Burada yazmış mıyım? Hayır. Bir örnek yazayım. Diyelim ki kök 42 artı kök 42 artı kök 42 bu şekilde gidiyor arkadaşlar. Bu şekilde sonsuza gidiyor. Bu ifadede ben tamamına x dersem o zaman burası ne olacak arkadaşlar? Yine x olacak. 42 artı x kök içerisinde eşittir x olur arkadaşlar. Her iki tarafın karesini alırsam 42 artı x eşittir x kare olacak. X kare eksi x eksi 42 eşittir 0 denklemini çözmem gerekiyor. 42'nin çarpanları eksi 7'ye artı 6, x karenin çarpanları x'e x, çapraz çarpımlarının toplamı burayı veriyor arkadaşlar. O zaman ne diyorum? X eksi 7 çarpı x artı 6 eşittir 0 olmak zorunda. Burada 0 olabilmesi için x eşittir 7 ve x eşittir eksi 6 olmalı diyoruz. Peki buradaki kökün değeri arkadaşlar eksi 6 olur mu? Hayır, mutlak değerce çıkıyordu. O zaman ne diyorum arkadaşlar? Burayı alamam. X eşittir 7 olacak. Ne diyorum arkadaşlar? Burası 7'ye eşittir diyorum. Şimdi geri dönüş yapacağız arkadaşlar buraya. Şu örneği çözdükten sonra daha kısa bir yol var. Onu göstereceğim size. Şimdi eğer aradaki işaret negatif olursa, yani eksi olursa yine buraya x diyorum arkadaşlar. Sonsuza gittiği için burası da x olur. Kök içerisinde a eksi x eşittir x olacak. Her iki tarafın karesini alırsam a eksi x eşittir x kare, x kare eksi X kare artı x eksi a arkadaşlar eşittir 0. Buradaki denklemi çözeriz arkadaşlar. Bu denklemi çözdükten sonra da bize x büyük 0, yine x büyük 0 için değerini alacağız. Bakın arkadaşlar bir örnek yazmışım. Şunu tekrar yazmışız. Şöyle. Kök 30 eksi kök 30 eksi kök 30. Bu şekilde gidiyor arkadaşlar. Sonsuza gidiyor. O zaman ben buranın tamamına x dersem burası ne olacak arkadaşlar? X olacak. Şunu sileyim. Benim ifadem 30 eksi x eşittir x oldu. Her iki tarafın karesini alırsam 30 eksi x eşittir x olur arkadaşlar. Pardon, x kare. X kare artı x eksi 30 eşittir 0. Eksi 30'un çarpanları artı 6'ya eksi 5 olur arkadaşlar. X'e x çapraz çarpımları 6x eksi 5x burayı veriyor. O zaman x eksi 5 çarpı x artı 6 eşittir 0 olacak arkadaşlar. Buradan x eksi 5 eşittir 0'dan x eşittir 5 ve x artı 6 eşittir 0'dan x eşittir eksi 6 çıkacak. X'in değeri eksi 6 olamayacağı için arkadaşlar burada x'in değeri eksi 6 olamayacağı için bunu eledim arkadaşlar. X eşittir 5 olacak diyorum. Bu ifadenin eşiti 5'tir. Şimdi arkadaşlar bakın ben size dedim ki geri dönüş yapacağız. Bir ifadede şu vardı arkadaşlar. Burada 42. Aradaki işaret artı. Eğer ardışık sayıların çarpımlarıysa 42 7 çarpı 6 arkadaşlar. Bakın 7 çarpı 6 aradaki işarette artı olduğu için arkadaşlar 7'yi alıyorsunuz. Bu ifadenin eşiti direkt 7'dir. Burada arkadaşlar aradaki işaret eksi, ardışık sayıların çarpımı 30 arkadaşlar. 30'un çarpanları 5 ve 6, çarpanları ardışık olduğu için ne diyorum arkadaşlar? Aradaki işarete bakacağım. Eksi ise küçük olanı alacağım. 5 çarpı 6 eksi olduğu için arkadaşlar şöyle eksi olduğu için aradaki işaret 5'i alıyorum. Burada aradaki işarete bakıyorum. Artı 7 çarpı 6 büyük olanı alıyorum. Artı ise büyük olanı, eksi ise küçük olanı alacaksınız arkadaşlar. Buradaki şartımızdan bir tanesi de bu 42 sayısı ya da herhangi bir sayı arkadaşlar ardışık iki tam sayının çarpımı olacaksa bu şekilde oluyor.
Şimdi arkadaşlar birkaç tane örnek yazdım. Bu örnekleri çözelim. İç içe kökler. Şimdi bu şekildeki ifadelerde arkadaşlar öncelikle en içteki kökten başlıyorsunuz. Kök 9 3 olarak çıkar. O zaman şurayı 6 artı 3 olarak yazabilirim. Artı en içteki kök 25. O zaman 5 olarak çıkar arkadaşlar. 14 artı kök 9 eksi 5 olur. 6 3 daha 9 burası 3 olarak çıktı arkadaşlar. Kök içerisinde 9'dan 5'i çıkartırsam burası 4. 4 de 2 olarak çıkar. 14 artı 2 oldu. 14 2 daha 16 olur. Kök 16 da 4 olarak çıkar arkadaşlar. Ne olacak? 3 artı 4 olacak. 3 ile 4'ün toplamı da 7'ye eşit. X üzeri 4 eşittir 2 ise kök içerisinde 3. dereceden kök 2 çarpı 4. dereceden kök 4 işleminin x türünden eşiti nedir? Şimdi arkadaşlar öncelikle şu 2'yi içeri alayım. Ne olacak arkadaşlar? Bakın 2'yi içeri aldığım zaman kök içerisinde 3. dereceden kök 4. dereceden kök 4 çarpı 2 üzeri 4 oldu. Değil mi arkadaşlar? Şimdi eşittir. Bakın buradaki 2 içeri geçtiği zaman kökün derecesini kuvvet olarak aldı. Devam ediyorum. Bu kökün derecesi 2 olduğu için köklerin derecelerini çarpayım. 2 kere 3 6. 4 ile çarparsam 24. 24. dereceden kök 4 çarpı 2 üzeri 4. 4'ü de 2'nin karesi şeklinde yazabilir miyim? Yazabilirim. 2'nin karesi. Bunu düzelteyim arkadaşlar. Kök içindeki ifade 2 üzeri 6'ya eşit oldu. 2 üzeri 6. Peki 2'nin eşiti neydi arkadaşlar? X üzeri 4. 2 gördüğüm yere x üzeri 4 yazarsam 24. dereceden kök x üzeri 4'ün 6. kuvveti. Bu da ne oldu arkadaşlar? 24. dereceden kök x üzeri 24. Buradaki kökler sadeleşir. Ne oldu arkadaşlar? Benim ifadem x'e eşit oldu.